Divana hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Swain ve Yasuo oynayacağız. Swain ilk çıktığında herkes Swain'in Yasuo ile çok iyi gideceğini düşünmüştü. Fakat ben katılmıyordum ki hala da çok fazla katılmıyorum. Fakat bazı durumlarda gerçekten etkili oluyor ki ben aslında Yasuo'nun Katarina ile Swain'in ise başka şampiyonlarla oynanması gerektiğini düşünüyorum. Fakat şu anki bulunduğumuz metada bu bir tık daha iyi oluyor diyebilirim. Neden bunu söylüyorum? Çünkü birincisi şöyle bir ideal bir pozisyon düşünün. Bu gerçekten yaşanırsa zaten oyunu kazanıyorsunuz. Yasuo var, seviye atlamış, Swain var, seviye atlamış ve oyunda bir tane canavar azmanı var. Her turun başında 3 kişi 3 kere hasar veriliyor Nexus'a. Swain hepsini stunlıyor, hepsini stunladığı için de Yasuo hepsini kesiyor ve devasa bir şey oluyor. Fakat 8 manalık, 5 manalık, 4 manalık karakterleri aynı anda oyunda bulundurmanız ve bu şampiyonların ikisinin seviye atlamış olması bir hayal. Olursa dediğim gibi kazanırsınız. Destemiz basit. Dediğim gibi Yasuo ve Swain'in kombosu işte stun, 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 Nexus hasar, stun, stun, stun. Yasuo'nun aslında taşımasını istediğimiz bir deste. Burada Swain daha çok yardımcı olacak ama o da Swain'e tabii ki düz bir vuruş yaparsa herkese devasa hasarlar veririz. Hadi bakalım gidelim. Dereceli de birkaç galibiyet alalım. Oh, bu karşıdaki destenin şey olduğunu sanıyorum. Bu agro olan sıyrılgan destesi. Bizim ona karşı aslında güzel hamlelerimiz var. Fakat bir görmek lazım. Burada biz Minotaur'u da atacağız. Şunu da atabilirim ben. Aslında güzel oluyor fakat daha iyi kartlara ihtiyacım var gibi ya. Birilerini stunlayamayabiliriz düşüncesi var bende. Ama hadi tutalım. Swain'i atsak mı tutsak mı? Swain'i atalım. Bir süre sonra belki hani late'de falan gelirse iyi ama bu kartlar çok çok daha iyi. Şu anda dördü de birbirinin işine yarayan kartlar gayet iyi. Birinci turda rakip başladı. İki hasarını verdi. Keşke tur bende başlasaydı. İkinci turda çok bir şey yapamayabilirim. <clears throat> Ha, gerçi aslında onda başlaması daha iyi. İkinci turda benim bir şey yapmam önemli değil. Üçüncü turda rakipte olması bize stun şansı verebilir. Bakalım biz bir şöyle oynayalım.
Bu pufuduk kuyruklara aldanma.
<clears throat> 3 artı 1. Diğer tur bir şeyler yapma şansımız var. Peki. Biz buradan bir hasar vereceğiz. Ne? Neden? Unuttu mu bilmiyorum benim hızlı hatamı ama boşuna oradan 2 hasar yedi. Diğer tur saldırsaydı ben zaten savunmayacaktım o adamla. Çok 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 ilginç. Bilmiyorum, bana çok ilginç geldi yani. Şimdi biz burada bir kişiyi bir stunlayalım.
Yordle benimle beraber.
Tamam, burada biz 3-3'e ulaştık.
Hadi bakalım beni hafife alsana.
3-3'e ulaşınca da şununla kesme şansımız var zaten.
Beni fark edemeyecekler.
Pekala. Biz bir şunu keselim. Şunu şöyle savunacağım ben. Durumumuz gayet iyi açıkçası. Diğer turda bir tane Yasuo oynarız. Rakip bizi geri gönderebilir. Şunu yapabilir, bunu yapabilir. O kadar büyük sorun değil. Şimdilik idare eder. Şu en önemli sorundu bizim için. Bu tur 2 hasar yiyebiliriz biz. Pekala.
Geldik. Gayet güzel aslında ama 5. tur ne oynarız?
Rüzgarı takip et ama arkanı kolla.
O konuda hiç emin değilim. 5. turumuz bayağı bir sıkıntılı geçecek gibi. Güzel bir kart gelir diye umuyorum şu anda. Bir tane Swain falan gelse de çok iyi olur.
Herkesi bir kez denerim.
Şu ikisini bir atacağız.
İyileşemezsin.
Bakalım rakip savunacak mı? Buradan bir 7 hasar çıkartabiliriz. Kendisi can alabilir. Burada işte atıyorum buna 2 can, şuna 2 can. Gayet iyi. Okey. Bir tane kartını öldürdük. Durumu hala o kadar iyi değil rakibin.
Boyun eğmezlerse yanacaklar.
4 hasar yedik burada. Tüh.
İmparatorluğu gururlan.
Ama elinde 2 tane kart kaldı. Hani o kadar da kötü de değil aynı şekilde durum. 5. tur hadi be, güzel bir kart. Çok güzel. Bir de umuyorum sıyrılgan oynar. O da sıyrılgan oynadı.
Ölüm kadar sessiz.
Biz de sıyrılgan oynuyoruz.
Güçlerine inananları ödüllendirir.
Çok güzel. Çok çok iyi. Bakalım rakip turu geçecek mi? Ben diğer tur sanıyorum Minotaur hesapçı oynayacağım arkadaşlar. Avuç darbesine çok fazla gerek yok gibi. Biz buradan şununla bir savunma yapabiliriz. İyi peki. Buradan benim düşüncem düz olarak oynamaktansa şöyle bir şey yapmak. Swain oynamak da mantıklı mı aslında? Swain oynamak da mantıklı gibi ya. Ama Minotaur Swain seviye atlamamışken çok da gerek yok gibi.
Tekniğin kaba ama sonuç iyi.
Swain'i daha sonra oynarız. Bir seviye atlama potasına gelsin ondan sonra. Şu anki durumumuz gayet iyi. Eğer bu hasar 10 hasarı bir şekilde çıkartamazsa ben çok sevinçli olacağım. Gölge suikastçı ile burada saldırmayacağız. Hatta rakip turu geçerse belki düz saldırsak mı ya? Saldıralım. Yasuo'yu kaybeder miyiz diye korkuyorum ama Yasuo'yu kaybetmeyiz herhalde ya. Kaybeder miyiz acaba? İşte bundan bir can alıp şuna 2-2 verse mesela 4'e 5 olur. Kesilebiliriz.
Meditasyonumu kimse bölmesin.
Oo adamım. Sen bayağı bir çıldırdın. O zaman şöyle yapacağız.
Bazı şeyler asla körelmez.
Yani bunun riskini alıyorum. Kendine işte bir şeyler yaparsa Yasuo'yu Maso'yu kesebilir. Belki bir şeyler yapabilir ama şu an sıkıntılı bir durum. Şimdi düşündüğü şey muhtemelen ben buradan şunu koyayım. Ardından işte buna gideyim bir 4 hasar daha vurayım falan gibisine şeyler düşündü muhtemelen. Biz onu o zamana saklayabiliriz. Bakalım ne geliyor. Kendisine can verdi herhalde. Burada Yasuo gitti.
Gerekiyor.
Benim de düşüncem buydu işte. Acaba Yasuo ile saldırmasak mı diye ama bu riske girdik artık. Canını da bayağı indirdik zaten rakibin. Elimizden geldiği kadar da savunacağız. Rakip burada bir stunlanacak.
Sabırsızlanıyorum.
Şu stunlanacak.
Nasıl korktun? <laughs>
5 olduk.
Görevleri unutma.
Şimdi ben burada bunu acaba geri göndersem mi? Burada biz 4 hasar yemek istemiyorum ben. Yani ben burada 4 hasar yemek istemiyorum. Çok güzel bir kullanım mı? Kesinlikle çok güzel bir kullanım değil. Ve orada Yasuo'ya saldırma riskini aldım. Keşke almasaydım. Belki çok daha rahat bir duruma ulaşabilirdik.
Fırsatı yakaladık.
7'ye 3 olduk. Şimdi buradan ben bir şey atmıyorum. Avuç darbesini kullanma durumuna düşebilirim. Bir önce rakibin neler oynadığına bakalım.
Karanlığın çağrısı.
Peki. Sanıyorum.
Saklanamazlar. Sessiz yürü, güçlü saldır.
Aynen. Sanıyorum şöyle yapacağım. 4 hasar o kadar sorun değil şimdilik.
Senin için çok.
Peki şimdi bunu o zaman stunlayabiliriz. Buradan bu hasarı yemeyelim. Biraz bekletmek iyi oldu. Hem adama oradan hasar vermeyelim. 2 bile yemeyecektik. Ya yani yiyecektik. Ona gitti açgözlülük yaptı.
Şimdi avantaj bende.
Biz burada bunların hepsini kestik. Swain oynayamadık ama olsun. Şimdi 8 canımız kaldı bizim. Buradan bir tanesi stunlandı. Biz burada bir Swain oynayalım.
Başkalarının göremediğini görmek için.
Ben kazanabileceğimizi düşünüyorum ya. Abanımız da var. 3 hasar zaten eğer şu anda atağa 3 olan bir şey koymazsa Swain'in karşısına zaten ben buradan düz olarak Nexus'a vurabildiğim için 3 vuracağım. Bir de Nexus'a vurabildiğim için 3 daha hasar gidecek. 6 hasar. Öyle bir zaten galibiyet olacak ki zaten 5 kişi saldırıyoruz şu anda. Kuvvet veya avuç darbesi ikisinden birini seçmek istersek kimi kullanırız? Duruma bağlı. Rakibi kendisini geri gönderdi. Sanıyorum burada kuvvet oynamak çok daha mantıklı gibi. 3 ataklık kimse yok. O yüzden Swain vurduğu anda zaten ölüyor. Bizi geri gönderebilir.
Yanlış anlaşılma oldu.
Oradan öyle bir şey kazanabilir. Fakat bizim hala elimizde kuvvet var. Kuvveti de tabii ki ben kime atacağım? Yordle Kılıç Usta'ma atacağım. Ki gitsin buradan 14 vursun. 14 vuramıyor. 3 eksi olacak ama olsun. Karşımızdaki deste güçlü destelerden bir tanesi arkadaşlar. Bizim bu stunlarımız işte şundan kullandığımızda falan etkili olmuştuk. Öylelikle kazanmış olduk. Fakat hala kazanıyoruz tabii ki.
Kararsızlık en büyük zayıflık.
Beni en fazla geri göndermesi lazım. Başka ne yapabilir? Başka bir şey yapamaz ya şu anda. En fazla Ionia'nın istenci atabilir.
Sonunda da 2 manası kalacak. O 2 manayla da bir yere varamaz. Bütün manasını harcadı herhalde. Peki. Biz böyle yapalım. Zaten karşımızdaki adam öleceği için de biz düz olarak bu kadar vurabileceğiz.
Mirasım.
Gayet iyi. Yasuo'nun ölmesi birazcık üstse bile en azından galibiyete ulaşabildik. Vi ve Heimer. Bazı yerlerde avantajlıyız, bazı yerlerde avantajlı değiliz. Piltover Zaun olduğu için bizim attığımız Yasuo'ları, şunları bunları kesebilir. Biz onu adam gibi kesemeyiz. Sadece bizim Yasuo'ya ihtiyacımız var. Aslında şu çok güzel olmasına rağmen ama aslında tutsak mı ya? Tutalım. Ben bir tanesini tutacağım şunun. Neden tutuyorum? Oldu da bir tane Yasuo falan çekebilirsek belki öyle bir ordu yarattığında rakip bir şansımız olur diye umuyorum. Şimdi ikinci turda biz bunu atacağız. Bizi kesebilir.
Bu tufulu kuyruklara aldanma.
Ama ne yapalım? Bunu oynamak zorundayız. Tamam, oynamadı bir şey. Üçüncü tur. Üçüncü turu ben geçeceğim. Bakalım geçerse onun manası yanacak.
Düzen inananları ödüllendirir.
Peki biz burada bir stunlasak mı? Şöyle bir stun yapalım. En azından buradan bir 6 hasar verme şansımız olsun. Kesebilir bizi ama en azından büyülerinden bir tanesini alırız. Rakip bizi kesti direkt. Şunu oynadık. Şöyle yaptık. Bu kuzgun sürüsünü burada atmak mantıklı mı değil mi? Bunu ileride Yasuo'ya, şunu Heimer'a falan atabilir miyiz? Atabiliriz. Ama şimdiden keselim ya. Sonra ileride hasar veremiyoruz. Kullanamıyorum. Bu kuzgunlar beni çok sinir ediyor ki zaten Swain'in işine de çok yarıyor. Şu 8'e ulaşabilirsek bir şeyler yapabiliriz. Yine güzel bir tur. Peki. Muhtemelen Heimer beklediği için bir şey yapmayacaktır. Ben o yüzden bunu oynayacağım.
Ah, kendini hızlı sanıyor.
Bir şey yapmayacaktır herhalde. Yaptı.
Ölüm kadar sessiz.
Peki. Buradan 2 hasar yememizin sorun yok. Diğer tur Heimer oynamayacağı garantileşti bu durumda.
Gece çöküyor.
Çünkü eğer 4. turda bir şey oynuyorsanız Heimer'ınız yok demektir gibi bir şey oluyor bu. Burada ne oynasak ne oynasak, bir tane şunu oynayacağım ben öncelikle. Bir tane gelen kartı görelim.
Karanlığın
Hoş değil ama olsun. Şöyle yapalım. Bir büyü geldi. Pekala. Bunu denylayacak mıyız? Bunu denylamamızın henüz bir anlamı yok. Bu deny'yi ne zaman atarız biz? Bu deny'yi tamam, turu da geçiyoruz. Heimer varken eğer bir büyü gelirse büyük büyülerden bir tanesi, o zaman atabiliriz. 6. tur gayet güzel bir tur.
Yanıtlar tabii ki bende.
Şimdi bu adam çokça büyü yapacaktır. Buna yapabileceğimiz bir şey yok.
Parası iyiyse her şeyi yaparım.
Biz artık elimizden geldikçe bunu stunlayacağız, stunlayacağız. Birilerinin gücünü arttıracağız. Şunu kesebilir. Geldi bir de bizi geri gönderdi. Dina'yı da kullanamadık. Adamı da kullanamadık. Şimdi bir de atak turu bu adamın. 6 hasar vuracak. Çok fazla hasar vuracak. <clears throat>
Saklanamazlar.
Şunu keselim o zaman şu anda.
Kaçamaz. Gölgeleri.
Şimdi nasıl bir hamle yapabiliriz? Şunu stunlayabiliriz. 6 ben yine onu atmak istiyorum ama en azından elimizde Deny var. Ama bu adamı stunlamak o kadar önemli mi? Kesinlikle o kadar önemli değil.
Öde ya da öl.
İşte buralarda bir tane Yasuo lazım arkadaşlar size. Bir daha geri gönderdi. Neyse ki buna izin vermeyeceğiz. Yasuo'nuz olması lazım ki en azından bu stunlardan bir şekilde kurtulabilirsiniz. Şöyle yapalım. Artı 3 artı 3 verebilir. Artık ona ne yapalım? Saldırsak mı saldırmasak mı? Kendisine artı verir mi acaba bu adam? Kendisine artı verir mi bu adam acaba? Geçelim ya. Daha güçlenmedik zaten. Biraz idare etsin böyle.
Kaçarsın sanmıştım.
Heimer'ın böyle 11 manalık bir tura gelmesi tabii ki çok büyük sıkıntı. Biz burada bir canavar azmanı çekeceğiz. Öncelikle onu atacağız. Bir ona bir ona hasar gitti. Peki. Canavar azmanı mantıklı mı? Canavar azmanı mantıklı mı? Canavar azmanı mantıklı mı? 3 mana artı 5 mana. Onu sonraki turda kullanabiliriz. Şimdi bunun avantajsız ve kötü olan yanı arkadaşlar tamamıyla şu. Rakip saldıracak bize. Ve biz savunacağız. Bir 5 mana ya da bunlardan bir şeyler geldi. Seviye atlamak üzere galiba. Atladı hatta seviye. Aynen.
Rekor ivmeyle her şey geliştirilebilir.
Şimdi 2 manası var bunun. Ben bunu böyle yapacağım. Bunu böyle yapacağım. Buradan 4 hasar. Biz bunu böyle yesek mi acaba? Bu beni kesebilir. Beni keserse sıkıntı olur mu? Sıkıntı olabilir. Neyse.
Yanlış bile sattım.
Ah be Yasuo, ah be Yasuo. Keşke Yasuo çekebilecek bir durumumuz olsa. 3 hasar verdik buraya. Gayet güzel. Swain'in durumu da yaklaşıyor aslında. Şöyle bir şey yapalım biz. Bir 5 manaya şunu oynayalım.
Noxus'u ellerimle yücelteceğim.
Şimdi burada bir Swain'in kuzgununu atacağız. 3 manaya şu geldi.
Bunu kesebilirim. Adamın dinayını alabiliriz aslında. Fakat böyle bir şey yapar mıyız? Yapmalı mıyız? 11 mana. Peki 11 mana. 11 manaya ben ölürsem bunu atamıyorum. 11 mana da bu adam bunu kullanırsa bizim bunu geri almamız lazım. Çünkü adama karakter vermek istemiyoruz. Biz bir geri alalım kendi adamımızı. Çünkü sadece 11 değil, bu kendisi büyük büyük adamlar atacağı için de öyle bir önemi var. Şöyle bir şey yapalım.
Konuşma var.
6-11 vuracağız buradan. Aa, hatta 6-11 bitti oyun. <laughs>
Kaçarsın sanmıştım.
Çok güzel. Hiç tahmin etmediğim bir yerden galibiyet aldık. Adam çok gaza geldi herhalde. Swain seviye atlamasın diye düşündü. Ama pardon, bir tekme attım mikrofona. Ama kazandık. Yasuo diyecektim. Lux ve Freljord. Tahminime göre bu bol bol direngeni olan, bol bol işte içinde şey olan deste olsa gerek. Tutukla olan deste olsa gerek. Bunların hepsini atacağız. Şuna dahi ihtiyacımız yok. Bir tane böyle adam gibi bir kart lazım bize. Yasuo, Masuo bir şeyler lazım. Direngen için bizim Ionia'nın istenci de bulmamız lazım. Destede 3 olmasına rağmen henüz karşımıza çıkmadı. Geldi. Tamam, çok güzel. İkinci turda biz bunu oynuyoruz. Üçüncü turda bir tane gölge suikastçı oynayabiliriz.
Kendini hızlı sanıyor.
Peki. Ben öncelikle bir şunu oynayacağım.
Düzen inananları ödüllendirir.
Okey. Bakalım bir hamle gelecek mi bakalım.
İnancımızın gücüyle.
Payıma düşeni yapacağım.
Umudunu kaybetme.
Burada neden böyle bir şey yapıyorum? Bu adamın canı düşsün. Hani bizim için şu adam önemli ama bir yere kadar önemli. Fakat şu rakibin elinde böyle bir şey olduğuna göre herhalde sıkıntılı bir oyun içinde olacaktır diye tahmin ediyorum.
Kocaman bir şey buzla kaplıydı.
Şöyle yapalım.
Ölüm kadar sessiz.
Pekala.
Bakın orada.
Buradan bu hasarı yiyeceğiz. Zaten kesmek de istemeyebiliriz. Gerçi kesebiliriz biz bunu ya. Kesmek ister miyiz? Çünkü ben bu adamın kalabalıklaşmasını istemiyorum açıkçası. Ama bunu daha iyi yerlerde atabiliriz. Sanıyorum gerek yok. Burada vursun şunu. Şunun üzerinde atarız. Başka adamlar üzerinde atarız. O kadar da gerek yok. 3 manası var. Bakalım ne oynayacak ne oynayacak.
Karşıda Luden'i sevmeyen bir insan var herhalde. Ne yapıyorsun kanki? Ne yapıyorsun? Terbiyesiz. Şimdi 3 manam var. Ne düşünüyor olabilirsin? Acaba ne düşünüyor olabilirsin? Bizim de şöyle baktığımızda 5. tur için pek bir şeyimiz yok ama şu ikisini oynayacağız bir şekilde. 6 da güzel olacağız. 7'de idare edeceğiz. Sonra 8'de canavar azmanı. Hem Swain 0 hem Yasuo 0 şu ana kadar pek bir şey yapamadık. Adam 75 yıldır bir şeyler düşünüyordu. Biz onu şu anda yapmayacaktık. Biz onu yapmayacaktık ama madem çok istedin kanka. Yani sen istedin, ne yapayım? Peki. Biz burada ne yapacağız şimdi? Güzel, gayet güzel bir turdayız ya. İki kızıl talebi oynuyoruz. Bir rakibi görelim öncelikle.
Yapabildiklerimi gösteririm.
Olmadı bir 4 falan buradan vurabiliriz. Acaba kontrol etse Freljord var diye herkes 2 vurur falan bir şeyler yapabilir mi? Belki bir ihtimal. Şimdi şöyle bir saldırı yapalım.
Gece çöküyor.
2, 4, 6 hasar gayet güzel bir hasar.
Sözümüz gücümüzdür.
Yani ben yine 6 hasar verdim. Senin canını düşürdüm. Çok mantıklı bir hareket değildi bence. Hiç mantıklı bir hareket değildi. Kudretli Poro geldi. Ben adamı anlayamıyorum henüz. Şunu da oynayacağım. Çünkü diğer tur eğer 7 artı 3 manamız olsaydı 10 manamız olurdu, oynardık.
Pufuduk rehbere adam.
Ama diğer tur zaten 9 manam olacaktı. Normal şartlarda bu ikisini kombolayamayacaktım. O yüzden böyle oynamak biraz daha mantıklı gibi ki kartımız da, gelen kartımız da gayet güzel. Şimdi Minotaur hesapçı mı, eklem bacaklı gözcü mü? Minotaur hesapçı sanıyorum burada iyi olabilir. Tabii rakibin ne oynayacağına da bağlı. Bir eklem bacaklı gözcüyle birini stunlayabiliriz. Ardından da diğer karakteri geri gönderebiliriz. Buradan bu hasarı yiyelim. Bir burada Minotaur oynayalım.
Para senden, dövüş benden.
Şimdi işin iyi yanı biz bunu stunlayacağız. Burası 3 olacak, 3 olacak, 6 olacak, 2 olacak, 2 olacak. Çok yüksek bir atağımız olacak. Rakip kalkanlı geldi. Birini birbirine vurdurtabilirdi. Bir şeyler yapabilirdi.
Daha yeni başlıyor.
Tamam, o onu güzel güzel hamleledi. Şimdi şöyle yapalım.
Pazarlık sona erdi.
Kendi sihirlerime bulaş.
Bunu da böyle yapıyorum çünkü belki bir kişiyi geri gönderirsek bunlar 5-5 olacak. Çok da güçlenecek. Direngen falan atabilir mesela üzerine. 4-4 yaptı. Hala bir şeyler yapması lazım. Bir tane daha geldi. Peki. İşte biraz önce benim beklediğim hamle buydu.
Aşmalıyım.
Yani istediğim hamle buydu. Tabii Lux'ın her türlü şeyi geldi ama şimdi 9-10'luk bir adamı biz bir şöyle yapalım yani.
Benimle
Şimdi bu 5 olacak. Bunu keseceğiz. Bir de buradan 5 vuracağız. Şu anda durumumuz 3. Aslında bir tane daha atıp başkalarını da gönderebilirdik ama bu Lux tekrardan gelecek.
Bir avantaj ben.
Hem de seviye atlamış halde. İleride sıkıntı yaratacaktır. O yüzden hiç gerek yok. Kesebilecek kim var? Ya şuna gider. Muhtemelen şunu kesecektir. Peki. Gayet iyi. Buradan bir hasar yedik. Rakip zaten direkt sur verdi. Bundan sonra bunun arkasından çıkmasının bir yolu yoktu. Elimizde zaten sıyrılganlar vardı. Geldik deste sonuna arkadaşlar. Bana sorarsanız bu destenin puanı 10 üzerinden 5 falan. Çünkü birçok desteye karşı tamam iyi gidiyor ama onları bulmak da her zaman kolay olmuyor. Böylelikle de videoyu sonlandıracağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla.
And now I know my heart is a ghost town.